Evet gençler merhabalar. Mart ayının örnek sorularıyla karşınızdayız. Dün bakanımız bir açıklama yapmıştı. Açıklamasına göre L G S'de sadece birinci dönem konuları yer alacak. Bu da demek oluyor ki İnkılap tarihinden bir kahraman doğuyor, milli uyanış bağımsızlık yolunda atılan adımlar ve ya istiklal ya ölüm ünitesinden soru gelecek. Şimdi on soru gelecek bu üç üniteden. Ben ağırlıklı olarak yani yaklaşık dört sorunun ikinci üniteden geleceğini düşünüyorum. Yani Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık evresinden geleceğini düşünüyorum. Ve burada kesinlikle yüzde yüz bakın garanti veriyorum size. Kongre ve genelgelerden ayrıca T B M M'den kesinlikle <clears throat> soru gelecek. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının bu sene yüzüncü yılı ve ben bundan kesinlikle soru geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi Mart ayının örnek sorularına başlayalım. Sivas Kongresi ile ilgili bir resim vermişler burada. Bir infografik resim. iki Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'dan Sivas'a geldiğini söylüyor Mustafa Kemal Paşa'nın. on sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuza kadar kentte kaldığını söylüyor. Ardından dört on bir Eylül tarihinde Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı kongre toplanıyor. Cumhuriyet'in temelleri atılıyor artık. yedi gün süren ve manda himaye tartışmalarının da yaşandığı, bakın manda himaye tartışmaları yaşanıyor. Bu önemli. Demek ki Sivas Kongresi'nde ne yapılmış? Manda himaye tartışmaları ciddi anlamda yaşanmış. Yani manda himaye biz hala tartışıyoruz o güne kadar. Bunu unutmayın. on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda sonuç bildirgesinin yayımlanmasıyla kapanmış kongre. Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin mücadelesine ışık tutacak kararların alındığı kongreye ev sahipliği yapan Sivas, yüz sekiz gün milli mücadelenin merkezi oldu. Halkın bütününü kapsayan ilk örgütsel faaliyet Sivas'ta gerçekleştirildi. Heyet temsiliye bütün vatanı temsil eder hale geldi. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsadı, kapsadı diyor. Şimdi buna göre Sivas Kongresi ile ilgili hangisi söylenemez? Gayet basit ve net bir soru. Bağımsızlığın sağlanmasına yönelik kararlar alınmış. Evet, Cumhuriyet'in temelleri atılmış burada. Milli mücadelenin hazırlık safhası sona ermiştir. Hayır. Milli mücadelenin hazırlık safhası sona ermiyor. Daha öyle bir şeye henüz ulaşmış değiliz. Daha bayağı hazırlanacağız biz. Alınan kararlar bakımından milli bir kongredir. Evet, milli bir kongre. Manda fikrini savunanlar olmuş. Evet, nereden anladık? Tartışıldığı için. Alınan kararlar bakımından milli olduğunu nereden anladık derseniz, heyeti temsiliye bütün vatanı temsil eder hale geldi. Ulusal örgütlenme bütün vatanı kapsadı diyor. Buradan da birinci sorumuzun cevabını Bursa olarak alıyoruz. Evet, ikinci soru Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda Türk basını Avusturya'nın Sırbistan'a savaş ilan etmesinden sonra ittifak güçlerinden yana tavır aldı. Yani Türk basını ittifak devletlerini destekliyor. Özellikle Almanya'nın savaşa girmesinden sonra bu destek daha da arttı. Osmanlı'nın savaşa girmesi konusunda İhtiyatlı bir tutum sergilense de Almanların cephedeki başarıları zafer olarak nitelemeleriyle yansıtıldı diyor. Buna göre Türk basınının Alman yanlısı bir kamuoyu oluşturma. Evet, kesinlikle bunu zaten amaç bu. Birinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmeleri takip etme. Evet, takip ediyor. Kim ne yaptı, ne etti? Avusturya'nın desteğini alma. Hayır. Burada Avusturya'nın desteğini değil, daha çok biz kimin desteğini istiyoruz? Almanya'nın desteğini istiyoruz. Bu yüzden cevabımız Bursa. Evet, üçüncü soruda Atatürk'ün bir sözü var. Aslında karmaşık bir söz gibi duruyor ama son cümlede biz aslında paragrafın ne demek istediğini anlıyoruz. Bugün vardığımız barışın ebedi barış olacağına inanmak safdillik olur diyor. Bu o kadar önemli bir gerçektir ki ondan bir an bile gaflet milletin hayatını tehlikeye sokar. Şüphesiz hukukumuza, şeref ve haysiyetimize saygı gösterildikçe karşılığında saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Fakat ne çare ki zayıf olanların hukukuna saygının eksik olduğunu veya hiç saygı gösterilmediğini çok acı tecrübelerle öğrendik. Onun için her türlü ihtimallerin gerektireceği hazırlıkları yapmaktan asla gecikmeyeceğiz diyor. Hemen burayı alalım. Yani her şeye hazırlıklıyız diyor Atatürk burada. Atatürk bu sözüyle ilgili aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır? Çağdaşlaşma için Batı ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesi. Hayır, hiç alakası yok. Çağdaşlaşmadan hiç bahsetmemiş paragraf bize. Ekonomik, siyasi ve mali yönden dışa bağımlılığın azaltılmasına, dışa bağımlılıktan da bahsetmiyor burada. Atatürk her türlü önlemi almayı istiyor burada. Vatanın savunması için gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasına. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk'ün önlem alma isteği burada bu cümlede bize ne yapmıştır? Vurgulanmıştır. Cevabımız Ceyhan. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Ordu Komutanlığı'na yeni atanan Mahmut Şevket Paşa Hadımköy'de beklerken kendi imzasıyla bir emir yayımlamıştır. Bu emrin metni şu şekildedir. Harekat ordusu görevini yalnız askeri yönden yapacaktır. Politik konular ve bu konularda İstanbul ile görüşmek şimdilik görev dışıdır diyor. Yani Mustafa Kemal Atatürk diyor ki ordu ülkesini savunsun. Siyasetle bizim işimiz yok. Bu emirle Atatürk'ün askeri siyasetten uzak tutma, evet, en temel amacı. İki, İstanbul hükümetiyle uzlaşma, öyle bir amacı yok. Hayır. Halkı siyasi konular hakkında bilinçlendirme diyor. Öyle bir niyeti de yok Atatürk'ün. Bu yüzden cevabımız yalnız bir Adana diyoruz. Evet, beşinci soru gene kongre ve genelgelerle ilgili bir soru. Atatürk yirmi Eylül bin dokuz yüz on dokuz günü Sivas'ta Amerikan General Harburt'la görüşmesi sırasında generalin fakat millet ve siz her türlü çalışmada ve özveride bulunmanıza rağmen başarılı olamazsanız ne yapacaksınız sorusuna verdiği cevap.
Millet ve biz yok. Birlik halinde millet var. Biz ve millet ayrı şeyler değiliz. Ve şunu kesin olarak söyleyeyim ki bir millet varlığı ve bağımsızlığı için her şeye girişir ve bu amaç uğrunda her özveriyi yaparsa başarılı olmaması mümkün değildir. Elbette başarılı olur. Başarılı olmaz ise o millet ölmüş demektir. Şu halde millet yaşadıkça ve her türlü özveride bulundukça başarılı olmaması düşünülemez ve böyle bir şey söz konusu olamaz diyor Mustafa Kemal Paşa. Buna göre Atatürk'ün sözüyle ilgili birlik beraberliğe önem verdiği en temel vurguladığı şey zaten bu. Millet ve biz biriz diyor. Zor koşullarda dahi ümitsizliğe yer vermediği her türlü şekilde başaracağız biz bunu diyor. Bağımsızlık için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağız. Zaten ümitsizliğe yer vermiyorsa bu adam haliyle bağımsızlık için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacaktır. Cevabımız bir, iki ve üç D şıkkı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.